Klasik. Kimi uslu uslu öğütler vererek, kimi öfkelenmiş ateş püskürerek sanat adamlarının artık çocukluğu bırakmalarını, yüzyıllardır denenmiş yollara girmelerini istiyorlar. Dediklerine bakılırsa şiirde olsun, resimde, mimarlıkta olsun yeni çığırlar insanoğlunun zevkinde bir düşme olduğunu gösteriyormuş. Önüne geçilmezse dünyada güzellik kalmayacakmış. Dünküler ölmez eserler yaratmanın yasalarını bulmuşlar. Bugünkülerin işi onlara uymak olmalıymış. Yeni sanat belki bir zaman gözü çeker, eğlendirirmiş ama tez unutulur gidermiş. Böyle eskiye benzemenin, araştırmalardan kaçıp kafayı tembelleştirmenin adını klasik olmak koymuşlar. Klasik, Latince'de yüksek sınıftan, soy eser demekmiş. Hangi eserlere soydur, yüksek sınıftandır diyebiliriz? Böyle bir şey sorulunca işin içine kendi zevkimizi karıştırmadan verebileceğimiz bir tek cevap vardır. Zamana dayanmış olan eserler. Öyleyse hiçbir şiir, resim, mimarlık eseri için yaratıldığı günlerde klasiktir diyemeyiz. Böyle olup olmadığını zaman gösterecektir. Bunu kabul edersek herhangi yeni bir eserin klasik olduğunu söylemenin yersiz olduğu anlaşılır. Klasik eser, yüksek sınıftan soy bir eser olduğu için yeni yetişenlere örnek diye gösterilir. Ama bir gence bu eser sana örnek olsun demek, sen de ille buna benzetmeye çalış, bunun dışında güzellik olmaz demek değildir. Öyle olsaydı gençlere bir tek eserin örnek olarak gösterilmesi yeterdi. Oysa ki birbirine benzemez, birbirinden büsbütün ayrı görüşlerle yaratılmış türlü eserler örnek diye gösterilir. Demek ki güzelliğin ille uyulacak yasaları yoktur. Varsa bile bunların hepsini hiç kimse, hiçbir çağ bulamamıştır, açık olarak belirtememiştir. Klasikliğe, klasik sözüne düşman olduğum sanılmasın. O sözü ben de hayli kullandım. Klasikleri, yani geçmiş yüzyıllardan kalmış eserleri okumayı da severim. Bilirim ki her sanat adamında klasik olmak kaygısı bulunmalıdır. Yarına kalmak için çalışmayan, eserinin zamana dayanmasını istemeyen, bugün beğenilip yarın unutulmaya razı olan bir sanat adamından ne hayır umulur? Ama klasiklik öteden beri alışılmış kalıplara uymakta değildir. Ölmeyecek şekiller yaratabilmektedir. Nurullah Ataç.